Evet, programım dahilinde gelişim psikolojisinde şu an 6. gündeyim. Yani 6. ünitedeyim. Ahlak gelişimi bölümü 15 sayfa kadar sürüyor. Aslında göründüğü kadar da zor bir bölüm değil. Niye diyeceksiniz? Çünkü bu bölüm aslında şimdiye kadar işlediğimiz bölümlerin hepsini kapsıyor diyebilirim. Ben tabii ki de kendi notlarımla anlatacağım size ama önce çalıştığım yerleri göstermek istiyorum. 7 iklimden ve yargıdan çalıştım yine. Bunda yargıdan değil de daha çok 7 iklimden çalıştım diyebilirim. Çünkü yargının biraz daha böyle fazla fazla örnek vermesinden dolayı ben çok yapamadım diyebilirim. Hani burada yine çıkmış sorular var. Onları da tekrarımı yaptıktan sonra çözmeyi düşünüyorum. Başka <laughs> yerlerden çıkmış soruları çözdüm bu arada. Böyle sayfaları dağıldıkça da ben böyle iyice soğuyorum bunları çalışmaktan diyebilirim. Bu yargının kitabıydı. Bu seneki yargı. Yani buradaki soruları çözünce bu kitabı da tamamen bitirmiş olacağım diyebilirim. Diğer kitabım da bu. 7 iklimin kitabı. Daha çok bundan çalıştım. Şöyle. Zaten çalıştığım yerde belli oluyor. Çalıştığım yerlere şu şekilde not aldım ve bu not aldığım yerlere çalıştım sadece. Şu şekilde altlarını çizdim. Çalıştım. Benim için önemli olan yerleri aldım sadece. Evet, bu şekilde de bu iki kitabı da bitirmiş oldum. Önemli olan yerler zaten buralar. Birkaç tane isim var. O isimlere hakim olduğunuz takdirde bütün konuya hakim olmuş oluyorsunuz diyebilirim. Evet, bu programın da burasına bir tik attığımız zaman bütün programı bitecek. Sonra tamamen soru çözmeye yöneleceğim. Deneme çözmeye, soru çözmeye yöneleceğim. Evet, defterim de bu şekilde. Kitapta 15 sayfa sürüyor ama burada da sanırım 15 sayfa sürmüyor. Hani. O zaman hemen vakit kaybetmeden başlayalım. İsteyen ekran görüntüsü alabilir. Şu an tam görünüyor sanırsam. Evet. Ahlak gelişimi ve bireysel farklılıklar. Ahlak gelişimi, bireysel ve toplumsal davranışları düzenleyen kurallar bütünüdür. Ahlak, insanların toplu halde yaşamalarının bir sonucudur. Ahlak gelişimi, çocukların doğru ve yanlışın ilkelerini benimsediği ve onayladığı davranışları benimseme becerisine sahip olduğu bir süreçtir.
İnsanların değer yargılarını oluşturmalarında sosyal yaşantılar, bilişsel gelişim düzeyi, gözlemlediği olayları iradelemesi önemli rol oynar. Ahlak gelişimi de fiziksel ve zihinsel gelişimde olduğu gibi ardışık bir sıra izler, önceden yordanabilir, temelde yaş seyrine göre oluşur. Burası sorularda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ahlak gelişimi bireylerin iyi, kötü, doğru, yanlış gibi kavramlara ilişkin değerlendirmeleridir. Şimdi bizim karşımıza en çok gelen isim Piaget. Piaget'in ahlak gelişim kuramı önemli. Ahlak gelişimini 3 dönemde incelemiştir. Piaget çocukların ahlak gelişimlerinin de bilişsel gelişim ve kişilik gelişiminde olduğu gibi büyüklerin ahlak gelişiminden farklı olduğunu ortaya koymuş ve çocuğun bilişsel gelişimi ile ahlaki yargılar arasında ilişki olduğunu savunmuştur. Piaget çocukların ahlaki gelişimlerini anlamada kuralları nasıl yorumladıklarını öğrenmenin önemli olduğunu düşünmüştür. Çocukların ahlak gelişim özelliklerini onların oyunlarını gözleyerek açıklamaya çalışmıştır. 1. Ahlak öncesi dönem 0-6. Piaget'e göre 6 yaşın altındaki çocukların kuralları yoktur. Çocuklarda kural kavramı olmadığından 0-6 yaş arası çocuklarda ahlak söz konusu değildir. 0-6 yaş dilimindeki çocuklarda ben merkezci ve odaklanma yapılarından dolayı çocukta ahlak yoktur. Çocuklar 6 yaşından önce iyi, kötü, doğru, yanlışı birbirinden ayırt edebilecek zihinsel olgunluğa sahip olmadıkları için bu döneme ahlak öncesi dönem ismini vermiştir. 2 yaş civarı çocuklar kural olmaksızın sadece oynarlar. 2-6 yaş arası çocukları ise kuralların farkındadır. Ancak kuralların ne amaçla konulduğu veya onlara neden uyulması gerektiğini anlayamazlar. 6-10 yaş arasındaki çocuklar kuralları izlemede tutarsız olsalar da kuralları kabul ederler. Bu yaş çocukları kuralların yüksek bir otorite tarafından konulduğunu ve değiştirilemez olduğunu düşünürler. Oyun kurallarının grubun kurallarına göre değiştirilebileceğini anlayamazlar. 10-12 yaşlarında artık çocuklar oyunu aynı kuralla oynayabilir, gerekirse kuralları da değiştirebilirler. İkinci, dışsal kurallara bağlılık dönemi, yani ahlaki gerçekçilik, heteronom, yani somut işlemler dönemi 6-10 yaş arasında olur. Bu dönemde çocuklar kuralların değiştirilemez olduğunu ve uymayanların cezalandırılacağını düşünürler. Kayıtsız şartsız otoriteye yani kurallara uyma söz konusudur. Bireyde heteronom ahlak yani dışa bağımlı ahlak vardır. Olay ve sonuçları nedenlerine göre değil, somut sonuçlarına göre değerlendirirler. Ahlaki gerçekçidirler.
Zihinsel gelişimin bir sonucu olarak hem niyet hem sonuç bir arada değerlendirilemez. Kurallar sorgulanmaz. Niyetle ne olursa olsun büyük leke yapan kişi daha suçludur. Ne yapıp yapmamaları gerektiğini aile ve diğer yetişkinler belirtir. Davranışın temelinde ödüle ulaşmak veya cezadan kaçmak yatmaktadır. Davranış ödül getiriyorsa iyi, ceza getiriyorsa kötüdür. 3. Ahlaki özerklik dönemi. 10 yaş ve üstü. Otonom, ahlaki görecelik. Bu dönemde çocuğun sosyal dünyası giderek artan akran gruplarıyla genişler. Çocuğun diğer çocuklarla etkileşmesi ve işbirliği yapması kurallar hakkında fikirlerinin değişmesine zemin oluşturur. Çocuğun ahlak ilkeleri bu dönemde değişmeye başlar. Kurallar artık değişebilir. Birey davranışın altında yatan niyeti kavrayabilir. İyi niyetle yapılan davranışları suçsuz, kötü niyetle yapılan davranışları suçlu olarak değerlendirir. Bireyde otonom ahlak, yani dışa bağımlı olmayan ahlak hakimdir. Birey insan hak ve özgürlüklerine saygılı davranır. Burası önemli arkadaşlar. Piaget ne kadar önemliyse Kohlberg de o kadar önemli. Kohlberg'in ahlak gelişim kuramı. Piaget'in kuramını ayrıntılandırmıştır. Çocukların oyunlarını gözleyerek değil, çocuk ve yetişkinlerin ahlaki ikilemelerini kapsayan belirli durumlar vererek onlara bu durumlarda nasıl tepkide bulunacaklarını sorarak kuramını oluşturmuştur. Kuramında 3 aşama ve her aşamada da 2 evre, yani 2 düzey bulunmaktadır. Bu aşamalarda hiyerarşik bir düzen söz konusudur. Ama birey duruma göre bulunduğu evrenin alt veya üstünden davranışlar da gösterebilir. Kohlberg'e göre ahlaki gelişim yaşa ve zihinsel olgunluğa bağlı olarak aşama aşama gerçekleşir. Yani 3. düzeydeki bir kişi 6. düzeye birden çıkamaz. Sırayla 4. ve 5. düzeyi gösterdikten sonra 6. düzeye gelebilir. Bir kişinin hangi ahlaki evrede olduğunun kanıtı bir davranışı hangi gerekçeyle yaptığıdır. A. Gelenek öncesi düzey. Birinci aşama itaat ceza eğilimi. İkinci aşama saf çıkarcı eğilim, yani araçsal ilişkiler. B. Geleneksel düzey. Süper ego. Burada id vardı, burada süper ego var. Bunlar da zaten Freud'un id, süper ego ve ego kuramları. Üçüncü aşama kişiler arası uyum, iyi çocuk eğilimi. Dördüncü aşama yasa ve düzen eğilimi.
C. Gelenek öncesi düzey yani ego. 5. aşama sosyal sözleşmelere uyum. 6. aşama evrensel ahlak ilkeleri. Gelenek öncesi düzey yani id. Bu düzey Piaget'in dışsal kurallara bağlılık döneminin özelliklerini kapsar. Kurallar başkaları tarafından konulur. Bu düzeydeki çocuk kültür içinde kabul edilen iyi ve kötü ölçütlerine göre davranır. Ödül getiren davranış iyi, ceza verilen davranış suçtur. Kişinin kendi gereksinimleri ön plandadır. Eğitim ve sosyokültürel açıdan az gelişmiş bireylerin bu evredeki özelliklere sahip oldukları söylenebilir. Birinci aşama itaat, ceza eğilimi yani heteronoma denktir. Bu düzeydeki çocuklar otoriteye uyar ve cezalandırılmaktan kaçınırlar. Otoriteden korkma söz konusudur. Genel olarak olayların dış görünüşlerine göre ve meydana gelen zararın büyüklüğüne göre karar verirler. Olayın gerisindeki neden önemli değildir. Etkinliğin fiziksel sonuçları etkinliğin kötü ya da iyi olduğunu belirler. Birey otorite ortamda yoksa yasak davranış yapabilir. Otorite ortamda varken otoritenin uygun gördüğü davranışı sergiler. Korkuya dayalı bir ahlak anlayışı vardır. Başka insanların istek ve ihtiyaçları dikkate alınmaz. İkinci aşama saf çıkarcı eğilim, araçsal ilişkiler yani pazar ahlakı aşamasıdır. Çocuğun kendi istek ve ihtiyaçları önemlidir. İhtiyaçlarını karşılıyorsa veya ödül getiriyorsa kurallara uyar. Kar, zarar hesabı yaparlar. Ödüle ulaşmak için kurallara uyar. Çıkarcılık egemendir. Ne kadar alırsa o kadar verir. Karşılıklı ilişkilerde sürekli kendi çıkarını düşünür. Kurallara ihtiyaçlarını karşıladığı takdirde uyar. Geleneksel düzey. Gelenek öncesi düzeydeki ben merkezci düşünme yerine empatik düşünme alır. Buradaki bireyler toplumcudur. Birey için aile, grup ve ulusun beklentileri her şeyden önemlidir. Bu beklentiler yakın ve açık sonuçları düşünülmeksizin kabul edilir ve değerlendirilirler. Sosyal düzeni destekleme ve sadakat önemlidir. Kurallar sorgulanmadan içselleştirilir. Kendi ihtiyaçları grubundakine göre ikinci plandadır. Toplumca kabul gören davranış biçimlerini gösterme eğilimi yaygındır. Bu düzeyde toplumsal düzen dikkate alınmaktadır. Birinci evrede toplumca onay gören davranışlar dikkate alınırken, ikinci düzeyde kanunlara uymanın toplum düzenini koruduğu düşünülmektedir. Üçüncü aşama, iyi çocuk eğilimi. Kişiler arası uyum. Akran gruplarıyla işbirliği gözlenir. Maskeler takılır ve hoş görünme ön plandadır.
Grup tarafından, başkaları tarafından onay görmek, iyi çocuk olmak önemlidir. Ben merkezciliğin azalması ve somut işlemler dönemine girilmesiyle olaylara başkaları açısından bakma vardır. Millet ne der, el alem ne der diye düşünürler. Birey bir gruba girebilmek, gruptan da dışlanmamak için grubun onayladığı davranışları sergiler. Not, bu not önemli arkadaşlar. Karşımıza çıkıyor sorularda. Kişinin ilk defa başkalarının ihtiyaçlarının farkına vardığı dönem, saf çıkarcı eğilim dönemidir. Birey başkalarının ihtiyaçlarının farkındadır. Fakat kendi ihtiyaçlarını öncelikli tutar. Kişiler arası uyum eğiliminde ise birey bu farkındalığı geliştirerek empati kurabilme özelliğini gösterir. Dördüncü aşama kanun ve düzen eğilimi. Artık akran gruplarının kurallarının yerine toplumun kuralları ve kanunları almıştır. Bu evredeki bireyler katı toplumcudur. Doğru davranış otoriteye ve sosyal düzene uygun olan görevini yerine getirmesidir. Kanunlar soru sorulmaksızın izlenir. Kanunlara uymayanlar asla onaylanmaz. Birçok kişi bu seviyededir. Gelenek sonrası düzey. Bireyin başkaları ve otoriteden bağımsız olarak izlemek istediği ahlak ilkelerini seçtiği ve kendine özgü değer sistemini örgütlediği düzeydir. 5. ve 6. aşamaları kapsar. Birey insanlık için davranış sergiler. Birey insan hak ve özgürlüklerine uygun davranışlar sergiler. Kişi toplumu aşmış, daha büyük değerleri dikkate almaya başlar. Toplumsal uzlaşma vurgulanmaktadır. 5. aşama sosyal sözleşmeler eğilimi. Kanunların kullanımı ve bireysel haklar eleştirici bir şekilde incelenir. Toplumun kanunları ve değerlerinin göreli ve topluma özgü olduğu kabul edilir. Kanunların demokratik olarak değiştirilebileceği ilkesine sahiptir. Kanunlar sosyal düzeni korumak, temel yasama ve özgürlük haklarını güvence altına almak için gerekli görülmektedir. Bu ahlak gelişimi düzeyine yetişkinlerin ancak %25'i gelebilmektedir. Kanunlar ve anlaşmaların hepsi insanların rahatı içindir. Gerektiğinde beraberce değiştirilebilir. 6. aşama evrensel ahlak ilkeleri eğilimi. Evrensel ahlak ilkeleri dikkate alınır. Dil, din, ırk fark etmeden bütün insanlar eşittir. Bu ilkeler adalet, eşitlik, insan hakları gibi bazı soyut kavramlara dayalıdır. Birey yardıma en çok ihtiyaç duyan bireylere yardım eder. Hiç kimse suçlu dahi olsa yaşam hakkı elinden alınmaz. Önemli olan insan hayatıdır. Bu ilkeleri ihlal eden kanunlara uyulmamalıdır. Çünkü adalet yasanın üzerindedir. Kohlberg'in ahlak gelişiminin Sınırlılıkları. İnsanların söylediği yaptığından farklı olabilir. Kohlberg insanların davranışlarını incelemek yerine onların ahlaki savunmaları yani söyledikleriyle ilgilenmiştir. Bu ahlak ilkelerinin evrenselliği tartışmaya açıktır. Ayrıca belli yaşlardaki daha çok erkeklere ve çok az bayana yapılan bu araştırma bütün insanlara genellenmiştir. Burası önemli arkadaşlar. Sorularda karşımıza çıkıyor. En önemli yere geldik. Gilligan'ın <laughs> ahlak gelişimine ilişkin görüşleri. Gilligan, Kohlberg'in ahlak gelişimi aşamalarının kesin ve evrensel olmadığını savunur. Kohlberg'e göre kadınlar 3. aşamadan sonra erkeklerden daha düşük düzeyde bir aşamada bulunma eğilimindedir. Gilligan, herhangi bir yetersizlik nedeniyle değil, 3. aşamadan sonra toplumun beklentilerine ilişkin cinsiyet farklılıklarının açık hale geldiğini belirtir. 3. aşamanın ahlak gelişim özelliği olan başkalarına yardım etme, başkalarını hoşnut etme ve benzeri özellikler çoğu toplumda kızlardan beklenen özelliklerdir. Gilligan'a göre kadınlar bu beklentileri karşılama ve onay görme çabası içinde olduklarından ahlak gelişimi açısından bu dönemi aşamamış görünmektedirler. Gilligan ergenin genç yetişkin olgunluğuna eriştiğinde Kohlberg'in gelenek ötesi düzeyinde gerek kadın gerekse erkeklerin davranışlarda bulunabileceğine inanmaktadır. Gilligan'a göre önemli olan Kohlberg'in belirttiği gibi bir üst düzey ahlak gelişimine ulaşmak değil, ahlak sevgisini kazanmaktadır. Okullar bireylere ahlak sevgisini kazandırabildikleri ölçüde başarılıdırlar. Geldik evrelere. 1. Sadece kendi ihtiyaçlarını dikkate aldığı, hayatta var olmaya ve kendi çıkarlarına yönelik birinci evre. Bireyin yaşamını sürdürmesine yönelik uyum dönemi, yani bencillik dönemidir. İkincisi, sadece başkalarına karşı sorumluluğu önemsediği ikinci evre fedakarlık dönemidir. Üçüncüsü, kendi çıkarlarıyla başkalarına ihtiyaçların bütünleştirdiği üçüncü evre pasif direniş ahlak dönemidir. Gilligan, kişilerin ahlak anlayışlarının çevrelerinin ahlak anlayışları ile karşılıklı etkileşim halinde bulunduğuna da vurgu yapar. Ahlak sevgisi kazandırma kavramı üzerinde durmuştur. Diğer ahlak görüşleri. Davranışçı kuram 1. Onay gören, pekiştirilen davranışların doğru, cezalandırılan davranışların ise yanlış olarak kabul görmesiyle, yani bireyin etkenlere bağlı olarak ahlaki kurallar oluşturmasıdır.
2. Sosyal öğrenme. Çocuğun çevresindeki bireyleri model alması yoluyla ahlaki kurallar bireye öğretilir. 3. Psikanalitik kuram. İçten gelen istekler süper ego tarafından baskı altına alınır. Yaşanılan yakın çevre, anne baba tarafından konulan kurallar ve yasaklar içselleştirilerek süper ego oluştururlar. Çocuk zamanla bu kurallar çevresinde doğru ve yanlış ayrımını yapar ve süper egonun oluşumu tamamlanır. Freud'a göre ahlaki yargı ve standartlar fallik dönemde özdeşleşmesiyle beraber ortaya çıkar. Özdeşleşme, kastrasyon yani iğdişlik korkusundan kurtularak devreye giren savunma mekanizmasıdır. Dewey'e göre ahlak gelişimi. John Dewey. Ahlak gelişiminin temelinde zihin gelişimi yer alır. Ahlak gelişimi bireyin eğitimiyle yakından ilgilidir. Çünkü eğitim farklı boyutlarda gelişime yardımcı olurken bireyde değerler sisteminin gelişimine de yardımcı olur. Fakat kuramı uygulamaya dönüşmediği için bilimsel yeterlilikten uzaktır. Dewey'e göre 3 farklı gelişim dönemi bulunur. 1. Gelenek öncesi düzey. Biyolojik ve sosyal yani sevgi, saygı, statü, dürtülerle güdülenen evredir. 2. Geleneksel düzey. Bireyin içinde bulunduğu grubun yani okul, akran grubu diğerlerini benimsediği evredir. 3. Özerk düzey. Bireyin davranışlarını kendi karar vermesiyle oluşturduğu evredir. Bireysel farklılıklar, aile tutumları. 1. Demokratik, ideal aile. Arkadaşlar buralardan çok fazla soru gelmiyor. Yine de bir kere okumakta fayda var. Ne olur ne olmaz. Bilmekte fayda var yani. Ama buralardan hiç soru çözmedim ben yani. Hiç görmedim soru geldiğini falan. Demokratik aile yani ideal aile. Kuralların belli olduğu, çocuğa karşı olumlu davranışların sergilendiği, çocuğun ne zaman nerede ne yapacağını bildiği aile tipidir. Ebeveynler bir takım isteklerde bulunan ve belli ölçüde çocukları kontrol eden kişilerdir. Davranışlarında tutarlıdırlar. Sevgilerini hissettirir ve iletişim kurarlar. Kural koyar, nedenini açıklar ve eleştirileri dinler. Kuralları koymada çocuğun da hakkı vardır. Bazen cezaya başvururlar ama daha çok olumlu davranışlarla ödüllendirirler. Çocuklar kendilerinden memnun, kendine güvenen, atılgan, kendilerine saygıları yüksek kişilik özellikleri gösterirler. Otoriter, baskıcı aile. Çocuğun yaptığı her şeyin göze battığı, sürekli cezalandırıldığı, belirlenen kurallara kayıtsız şartsız uymasının beklendiği aile tipleridir. Çocukları kontrol ederler ama onları dinlemezler. Çocukların söz hakkı yoktur. Çocuklarıyla az ilgilenirler. Soğuk ve katıdırlar. Ceza ve emirleri fazladır. Ödüle yer verilmez.
Çocuklar çekingen, mutsuz, huzursuz, kendisine ve başkalarına güvenleri yoktur. Başkaları düşüktür, başarıları düşüktür ve ileriki zamanlarda inatçı bir yapıya sahip olur ve zorluklarla başa çıkamayabilirler, kavgacıdırlar. İzin verici, aşırı hoşgörülü aile. Aşırı serbestlik, hoşgörü ve çocuğun uyumsuz davranışlarında bile herhangi bir yaptırımla karşılaşmadığı aile tipleridir. Aşırı rahat, aşırı hoşgörülü aile tipleridir. Kural koymazlar, çocuktan bir şey istemezler, ilgisizlik ön plandadır, çocuğun kararlarına müdahale edilmez, çocuklar her ortamda dikkat çekmeye çalışan bencil, şımarık tavırlar sergiler. Bu yüzden arkadaşları tarafından sevilmez ve kabul görmez. Anne baba model olmadığı için başka modeller ararlar. Karşılaştığı durumlarda ne yapacaklarını bilmezler. 4. Aşırı koruyucu aile. Çocuğunu kötülüklerden korumak adına kendi başına bir şeyler yapmasına izin vermeyen aile tipleridir. Çocuğa gerektiğinden fazla özen ve kontrol gösterirler. Baskıcı aile tipine benzer gibidir. Ancak burada şefkat, koruma güdüsü, disiplinin önünde yer alır. Çocuklar aşırı duygusal özellik gösterir. İleriki yaşlarda bağımlı, yetişkin ortaya çıkar. Özgüveni oluşmaz, bağımsız bir kişilik kazanamaz, okul başarısını ve uyumu etkiler. Aşırı ürkek, çekingen olurlar. 5. Reddedici aile. Çocuğun istenmediği aile tipidir. Çocuğa sürekli istenmediği mesajı verilir. Çocuk sevgiden mahrum kalır ve sevmeyi öğrenmez. Kin ve nefret duyguları edinir. Affetmeyi öğretmez, hoşgörüsüzlüğü öğrenir. Herkese şüpheyle bakar. Olumlu benlik saygısı ve özgüven duygusu geliştiremezler. 6. Tutarsız, dengesiz aile. Çocuğuna nerede, ne zaman, nasıl davranacağının belli olmadığı aile tipleridir. Genellikle genç anne babalarda ilk çocuğun yetiştirilmesinde görülür. Temel nedeni eşlerin çocuk yetiştirmeye farklı bakmaları ve bunu çocuğa yansıtmalarıdır. Çocuk asi, hırçın, inatçı olabileceği gibi içine kapalı ve pısırık da olabilir. Ana babaya sevgi azdır. Dikkat toplayamama ve uzun süre bir işe odaklanamama gibi sorunlar yaşarlar. Anne ve babanın birisine yaklaşırken diğerinden uzaklaşabilirler. Yalan söyleme davranışları gözlenebilir. 7. Yetkinci, mükemmelliyetçi aile. Bu tutuma sahip anne baba çocuklarının başarılı olmaları için onlara baskı yapan ana babalardır. Çocukların diğer çocuklardan daha başarılı olmalarını isterler. Sık sık başka çocuklarla kıyaslama yaparlar. Mükemmelliyetçi ana babaların çocuklarının İleriki yıllarda elindekiyle yetinemeyen, sürekli başkalarıyla kendini kıyaslayan mutsuz bireyler olması beklenebilmektedir. Ana baba kendi çocuklarının iyiliğini düşündüklerini savunmakta, bu davranışlarını tamamen iyi niyetle yaptıklarını söylemektedirler. Oysa hiç de istemeden çocuklarının gelecekleriyle ilgili çok sıkıntılı dönemlerin temellerini atmaktadırlar. Çünkü çocuğun kapasitesinin bilincinde olması ve bu yeteneğinin kapasitesinin uygun olduğu hedeflere yönelmesi çocuk gelişiminde kişilik ve psikolojik sağlık yönünden çok önemli görülmektedir. 8. İlgisiz aile. Çocuğun etkinliklerine zaman ayırmaz ve ilgilenmezler. İhmalkar aile tipidir. Anne baba merkezli kararlar alır. Çocuğu değerlendirmeye katmazlar. Ev yaşamları kendi istek ve ilgilerine göre şekillenir. Çocuğa örnek oluşturmaz. Okula ilgisizlik görülür. İçki, sigara, madde kullanım alışkanlığı, kendini ifade edememe, dağınık kimlik geliştirme, asi, hırçın ya da silik, korkak kişilik geliştirme görülür. Evet, hepsi bu kadardı arkadaşlar. Bu konuyla birlikte, 6. konuyla birlikte gelişim psikolojisi bitti. Yani bütün konularımız bitti. Şimdi ben diğer videoda tüm konulardan çıkmış soruları göstereceğim. Birkaç soru çözeceğim size. En çok çıkan soruları göstermeye çalışacağım. Ve tamamen konumuzu bitireceğiz. O zaman ne diyeyim? Hadi geçmiş olsun diyeyim. Hepimize kolay gelsin. İnşallah KPSS sınavında hepsini tamamen yaparız. Okuduklarımız boşuna gitmez, çalışmalarımız boşuna gitmez diyorum. Evet, son olarak kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.